Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Bugün ona bakacağız. Bu arada biraz hastayım. Kusura bakmayın. Böyle nefes alırım. Şu anda aldım. Duydunuz mu bilmiyorum. Hastayım. Burnum tıkalı, nezle olmuşum. Kusura bakmayın. Videoda kötü şeyler olmayabilir ya, hapşurmam ama gene de bir şeyler olabilir. Şimdi oyuna neler gelmiş? Oyuna iki tane yeni ev gelmiş. Bugün bu eve bakacağız. Şu premium eve bakacağız. Artı props'lara yine bir şey gelmiş. Bugün onlara bakacağız. İlk önce şu evden başlayalım. Şimdi ev böyle bir yer. Garajı var. Garajı da bayağı büyük. Kapatalım. Ne olur ne olmaz. Sesi biraz kısacağım. Çok fazla ses geliyor. Ee, şimdi aşağıdan başlayalım. Çok şey olmadı. Şimdi burası ne? Burası ne olduğunu bilmiyorum. Şu ne? O ısıtıcı. Kırmızı duman gibi bir şey geliyor burada. Güzel. Güzel yapmışlar. Burası neresi? Kilit açık diyor. Ha, bahçe. O merdivenle yapmışlar. Burası ya otel gibi bir yer ya. Ben çok çözemedim. Ev diyorlar ama otele benziyor çoğunlukla. Şimdi burası alt katlı ya, bodrum kattı. Şimdi zemin kata girdik. Burada arkadaşım var, oturuyor. Video çekeceğim diye beni bekledi o yüzden. Ee, burada neler var? Gene klasik bir düzen yani ama gene de güzel olmuş. Burada bir şey yazabiliyoruz. Yani bir şey yazmaya gerek yok şu an. Geldik ikinci kata. İkinci katta gene bir yatak odası, gene bir ısıtıcı, gene bir e, şurada ne var? Sandık, o da kasa varmış. Şurada belli oluyor. Bir adet banyomuz var. Okey. Burası neresi? Burası da bir yatak odası ve burası da bir banyo. Yani güzel mi? Güzel. Ben sevdim açıkçası. Bir de şu yangın merdiveni denemek istiyorum. Hani orada bir tane yangın merdiveni vardı. Nereye götürüyor? Bahçemiz de güzel. Küçük bir bahçemiz var. Mesela ne yapıyor? Çatı katı var mı acaba buranın? Ya merdivenden çıkıyoruz yani. Ee, yanlış çıktım. Aa, bu ne be? Oo, pencere falan açabiliyoruz. Aa, çok güzel yapmışlar. Sevdim. Ya da oradan kaç... Aa, kaçmalık için olabilir, anladın? Sen mesela hani gerçek hayat gibi düşünelim. Bu ne be?
O çok güzel. Kıyafet falan koyuyorsun ya da ayakkabı, ayakkabı. Mesela yangın çıktı diyelim. Hani oyunda, oyunda yangın çıktı diyelim. Buradan kaçabiliyorsun. Güzel yapmışlar. Diğer tarafını da buraya koymuşlar. Harbi güzel yapmışlar. Sevdim. Şimdi ikinci evimize geçelim. İkinci evimiz premium ve bu üç katlı. Bu bayağı büyük bir şey. Ve bayağı da güzel. O üst katı falan da var. İlk önce garajdan başlamayalım. İlk önce buradan başlayalım. Başlamadan önce beni bir, bir dakika bekleyin. Evet, geldim. Şimdi gene bir klasik, gene bir yazı var. Gene bir bu ne? Ha, kıyafet koyabiliyoruz ama kıyafet çok garip gözüküyor, evet. Biraz garip gözüküyor. Baksana yani çok garip gözüküyor, evet. Gene kedicik burada. Ee, burada gene bir klasik salonumuz var. Bu arada burada asansör var. Garip. Kocaman bir mutfak var. Gene orada bir ısıtıcı var. Mutfağımızda burada aşağı kata inelim. Aşağı katta ne var? Asansörümüz var. Okey. Yine bir oturma odamız, mutfağımız. Burası neresi? Burası garaj. Garaj çok büyük değilmiş ama gene de güzel. İdeal. Oo, yatak çok güzelmiş. Oo, gerçekten çok güzel. Buraya bir şeyler asarsın. Buraya televizyon <laughs> koyarsın falan filan hani. Ya propslardan koyarak yapabilirsiniz. Ama yani orası güzelmiş. Asansörü denesem mi? Hadi ama ilk önce merdivenden bir çıkalım. Sanki merdiven ile arasında bir şey fark var diyecektim ki gene bir asansör daha var. Ve burada gene bir yangın merdiveni var. Niye açılmıyor? He, kilitli olduğu içindir muhtemelen. Bunun yangın merdiveni de buradaymış. Şurada var, şurada var. Bir de şu nerede var? Ha, şurada var. Yani acaba diğer tarafında var mıdır? Bakayım. Yokmuş. Evet. Burası kapatayım bari de şimdi çok hava aldı, yeter. Burası bir kütüphanemiz. Kütüphane. Oo, fiş. O ne be, fırfır mı o? Ne güzelmiş ha. Sevdim. Yeni gelen propslardan biri galiba bu. Burada ne var? Gene bir yatak odamız var. Gene bir ısıtıcı, ısıtıcımız var. Gene bir banyomuz var. Yeter artık yani. Aynı şeyden yüz tane var yani. Geldik diğer katımıza. Bu son kat diye biliyorum. Aynen, burası son kat ama üst kata nasıl çıkılıyor bilmiyorum. Bu buradan galiba şuradan çıkılıyor. Neyse bir bakalım. Burada oha ne güzelmiş lan. Aa, ilk defa güzel bir şey yapmışlar. Tebrik ediyorum. Alkışlıyorum şu an.
Gene bir ısıtıcımız var. Ondan sonra yine bir giysi odamız var. Buranın galiba şeyi yok. Yani kasası falan yok. Göremedim çünkü o yüzden. Hemen şurayı açalım çünkü orada bir yer var. Ee, hemen şuradan. Oha, üst kata falan çıkıyor. Neresi burası? Buraya niye giremiyorum? Ha, kapı kilitli ya o yüzden. E hocam bir şey diyeceğim. Buradan insanlar girer. Ne oluyor oğlum? Bir yerden su sesi mi geliyor? Burada bitkiler falan var. Yani klasik oturmalık yer. Vallahi güzelmiş ha. Oo, manzaraya bak. Abi şu eve bak, bir de bu eve bak. Bu ev de değil abi. Apartman direkt bu abi. Apartman yapmış. Bu arada oyunun güncellemesi büyük şehir. Ya bu büyük şehirse ben başka bir şey bilmiyorum yani. Aşağı inelim. Tın tın diye sesler geliyor. Güzel. Şimdi props'lara bakalım. Props'lara ne gelmiş? Şurada bir tane gazete var. Gazete gelmiş. Ne oluyor abi? San, oğlum. Telif yiyeceğiz, haberimiz yok. Evet, burada e, Brookhaven News var. Bakalım neler var. E, evet anladınız siz. Oo, ne güzel sayfa çeviriyor ha. Güzelmiş. Brookhaven haberlerinde evet gri gri şeyler var. Neyse, büyük güncelleme gelmiş işte, onu gösteriyor. Anladınız siz. Şimdi Props'a girelim. Props'ta şu şeye bastığınız zaman yenilerini görebiliyorsunuz. Burada ne gelmiş? He, şunu eklemişler. Şöyle koyayım. Bak, ha. Gene rengini değiştirebiliyorsun. Gerek yok. Ee, şimdi diğerine gidelim. Buna gidelim. Burada ne gelmiş? Aa, o ısıtıcıyla o vantilatör gelmiş. Isıtıcıyı şöyle koyabiliyoruz. Yine rengini değişti. Yeter hocam ya. Rengini de değiştirmek. Vantilatör gelmiş. Vantilatörü böyle yaparak çalıştırabiliyor. Ne kadar dönebiliyor? E yani dönmüyor hocam. Ha, dönüyormuş, tamam. Bana gelmesin. Ben hastayım şimdi. İyice hasta olurum. Güzelmiş. Buraya ne gelmiş? Ha, buraya şu ikisini eklemişler. Ben gene de size göstereyim şöyle. Bakın böyle. Bir de böyle. Güzel yapmışlar. Ama bu burada tıklayabiliyorsun onu. Burada tık, gerçi burada da tıklayabiliyor musun? <laughs> S- e, buraya ne gelmiş? Bu ne? O ne abi? Bir dakika, bir dakika. O ne?
Aa, gazetelik. Hani e, küçük böyle marketlerde oluyor ya, gazete satın alıyorsun. Gazetelik yeri yapmışlar. Aa, çok güzel yapmışlar. Sevdim bak bunu. Bir işi de başarmışlar. Tebrik ediyorum. O zaman kapanış yapalım. Yani hepsini gösterdik. Bu arada ben soccer şeyi göstermedim. Neydi? Futbolu göstermedim. Hey, nereye gidiyorsun? Bak gitti ya, görüyorsun değil mi? Soccer şeyini göstermedim ben. O bir tane futbol sahası bilmem ne bilmem nesi var ya, ben onu göstermedim. Göstermememin sebebi oyunun, o gün hastaydım. Oyunun demeyeyim şimdi. O gün hastaydım. Ya şu az merdivenle çıkma ya. Asansörle çık valla. O kadar asansörümüz var. Ne yapıyorum ben anlamadım. O ne oğlum, uçuyor. O, arabayı gördünüz mü? Uçtu az önce. O bak gelmiş buraya oturmuş. Videoyu bitireceğim ya, o yüzden yaptım. Yani ev bu kadardı. Ya ev dediğim güncelleme bu kadardır. Şimdi rahatsız olduğum için çok konuşacak şeyim kalmıyor. O ne lan? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.